Bugün sağlık çalışanlarımıza verdiğimiz değeri belli etmek amacıyla kendi elimizden geldiği kadar bir ufak bir şekilde buraya geldik. Ee, çok üzülüyoruz bu olaylara. Özellikle geçen günlerde yaşadığımız hemşire arkadaşımızın başına gelen olaylar bizi çok üzdü. Umarım bir an önce son bulur. Sağlık çalışanları zaten her zaman çok özverili çalışıyordu. Ancak iki yıldır pandemi nedeniyle hepten özverili çalışmaya başladılar. Umarım herkes onların kıymetini bilir, anlar ve e, bu şiddet olayları her yerde, her aşamada son bulur.
Siz e, hasta yakını falan mısınız peki?
Ben hasta yakını olarak buradayım. Ee, onlara verdiğimiz değeri göstermek amacıyla ufak nacizane bir şekilde burada yer aldım. Ee, çok özverili çalıştılar. Her zaman sabırla bizimle ilgilendiler. Tekrar çok teşekkür ediyorum sizin önünüzde onlara. Her zaman bizimleler. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
İsim soyisim nedir?
Ben Sümeyra Arslan.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şöyle buyurun. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Allah kolaylık versin.
Sizi çok seviyoruz. Özverili çalışmalarınız için tekrar tekrar teşekkürler. Umarım herkes anlar, şiddet olayları son bulur. Hiçbir noktada kimse üzülmesin.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.